Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle anne babaların başlarının tatlı telaşları olan uyumayan çocuklar için bir video hazırladım. Uyumayan çocuğa nasıl bir dua edersek uyutabiliriz? Bunun üzerine sizler için bu videoyu hazırladım. Allahümme ya Hakemü ismi şerifini uyumayan çocuğumuza uykusu gelene kadar okursak Allah'ın izniyle çocuk rahatlıkla uykuya dalacaktır. Ya da yine Nebe suresi 9. ayet-i kerimede ve cealna nevmeküm sübata ayetini de 11 defa okuduğumuz zaman Allah'ın izniyle çocuğumuzun uykusu gelir. Ve biz uykusunu size bir dinlenme kıldık manasını taşıyor bu ayet. İkisini de yapabilirsiniz uygulamanın ya da size hangisi kolay geliyorsa onu da yapabilirsiniz. İkisini de yaptığımız zaman uyumayan, bir türlü uykusu gelmeyen çocuklar Allah'ın izniyle sakinleşip güzel bir uyku uyurlar. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.